Şimdi azim tekrar yat. Asgar abi ön tarafa geçme şansın var mı? İki bacağını da ver bana. Ayaktaydım ve tuttum ikisini birden. Ve bir tanesini bıraktığımda ileriye iyice yaklaştım. Bakın Ali'yi neredeyse kafasının üstüne kaldırdım. Gördük mü? Kafasının üstüne kadar kaldırdım. Yani şu yok. Bu değil. Oldu mu? İleriye gittim. Ve bu ileriye gidişte bakın bele bakın hop döndü. Ve ben buraya geldim. Şimdi bu tarafa gel Asgar abi. Şuradan Ali'ni yandan göster. Şuradan. Şimdi ben bu ayağı bırakmadan eğer Ali'nin sırtına yere oturarak aşağıya düşmeye kalkarsam Ali ömür boyu tekerlekli sandalyeye mahkum kalır. Çünkü omuriliği kırılır. Oldu mu? Bak ayak bende, aşağıya düştüğümde gidiyor. Anlaştık mı? Yaptığım tek şey neydi? Tekrar gel. Gel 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 gel. Tam bıraktım bileğini, rahatla bir. Heh. Kaldırdım ama bak buradaydım. İleriye giderek bir tanesini aldım. Okey, havada. Şimdi döndük ve buradayım. Ya Ali, kestiğimi düşünecekler seni. Sakin biraz. Biliyorum canın yanıyor, idare et. Okey. Buradan pum, bastım. Hadi bakalım bırak. Buraya kadar. Hadi kalk kalk kalk. Sonra adım gaddara çıkıyor senin yüzünden, hadi. Okey. Yani o bacağı tuttuğunuzda eklem gittiği için bacağı bırakmadan eğer oturmaya kalkarsanız omurilik zedeleniyor. Felç nedeni. Ee, çalışırken yine dikkatli olun. Birkaç kez uygulayın. Bilin yeter. Oturmaya kalkmayın. Kolay gelsin.